Şimdi. <laughs>
Evet. Yüz silahlı yok. Samsun'dan katılıyoruz.
Evet, Samsun'dan katılıyoruz. Uykuluyum da çok sesim çıkmıyor.
Bir şey olmaz.
Katılan var mı öyle çok fazla?
Nasıl?
Katılan var mı öyle fazla?
Yarışmaya mı? Şu ana kadar birazdan toplanır.
Yok, şu an yayında.
Şimdi bildirim gidecek. Daha sonra toparlanacağız.
Hadi bakalım. Hadi be.
Asım Usta atabilirsin. 15. 15. Direkt 15. Medeniyetler şehri. Aleykümselam, hoş geldin. Teşekkür ederim.
Geldiğinden mi başlayacağız?
Yok, şimdi onu geleceğim sana.
Dakikayı sen şey yapsan yeter.
Ha, bana bir buraya telefon koyalım.
Ay, oldu.
Uçak modunu alırsak daha iyi olur.
Tatlım, %5 şarjım var. Sen koy istersen.
Nereye telefon koyacağız?
Ne?
Benim önüme kronometre açmak için.
Kronometre açmak için.
Evet.
Saatten bir kronometre açalım. Aleykümselam Fekan. Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Nerede yaşıyor? Saatten mi yaşıyor?
Saatte.
<laughs>
Aynen. Altta kronometre yazıyor. Aynen o kadar. En fazla kaç tane yemek lazım?
Başlatayım mı?
Birazdan görürsünüz. Tayfun. Vallahi çok peşin konuşma bak.
Yok ya, yiyemem ben.
Ciddi bir yarışmacı var şu an karşımda.
<laughs> Yiyemem yiyemem.
Başlatayım mı?
Yo yo, sen buraya koy abi, önümde kalsın.
Şey, et geldiğinde başlayalım.
Cağlar gelince başlayacağız. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk yarışmacım şu an karşımda.
Hadi
Kim bizimle, nereden geldi? Haydi hep beraber kendisini tanıyalım. Efendim hoş geldiniz.
merhaba, hoş bulduk.
İsim?
Gel.
Hilal Hanım hoş geldiniz. Nereden geldik?
Samsun.
Samsun'dan geldi Hilal Hanım. Gerçekten Samsun'dan geldi bakın. Samsun'dan yarışmak için geldi. Peki memlekette Samsun mu?
Ben Samsun'um.
Aslen Samsunlu yarışmacımız ve Samsun'dan geldi yarışmak için. Bakalım 50 dakikada 25 cağ, bir salata, bir lavaş, bir de içecek bitirip ya Hilal Hanım yapmayın böyle şeyler.
Yok, yiyemem. <laughs> Ben kime yemek diyeyim? <laughs>
Bu çok yer demiş Pusat. Valla Pusat, ha bak hemen biri tanıdı.
Yok, yiyemem yiyemem.
Diyor ki çöp şişte 320 tane yemişti dediler. Hemen tanıdılar seni. Hilal Hanım.
Evet.
Bakarlar ya.
Evet, Hilal çöp şiş yarışmasında 320 tane yemiş daha önce.
Daha da almadılar ya.
Ondan sonra hiçbir yarışmaya almamışlar. <laughs> Ama biz diyoruz ki gelin. Mevlana gibiyiz. Ne olursanız olun gelin diyoruz.
Bakalım geldi.
İddialı bir yarışmacımız. Şu an cağlar pişiyor.
Yok yok, kesinlikle. İyi dersin.
O yüzden bu yayını kaçırmayın. Bakın başlayacağız. 4 tane de pasta yemişsin. Doğru mu?
Ya <laughs> o pardon.
Ha bakalım.
Var mı? Canı şeyin üzerine mi?
Ya şey hani tatlarına baktırdı sadece.
Yemeğin üzerine mi?
İncir ağacı dikecekler ama hocam.
Birer çatal aldırttı. Sonra zaten ben koştum.
He. Ya biz tatlı yemek istersen getiririm ben de. Sütlaç ikram ederim sana.
Tabii ki onu yerim daha sonra. O ay tabii.
Şeyden sonra, yarışma sırasında. Cağlar bitince hemen bir sütlaç getiriyoruz o zaman sana. Şu an cağlar pişiyor.
Gece boyunca aç bıraktı beni yolda. Yedirmedi. <laughs> Eşim sağ olsun.
Daha önce yarışıp kazananlar tekrar katılabiliyor mu? Yok, bizim yarışmamızı daha önce kazananlar tekrar katılamıyor. Fakat başka bir yarışmayı kazandıysanız bizim yarışmamıza gelmiş olabilirsiniz. Toplam 25 tane yiyecek. Şu an cağlar pişiyor.
Hadi bakalım.
Cağlar pişiyor. İstanbul.
Açlıktan bayılacağım şimdi.
Kocaeli Şekerpınar'dayız. Aha, Birsen. Bak Birsen var bizim takipçimiz. Ben de buradayım ona göre diyor. Ne kime maşallah derse nazarı değiyor, yiyemiyorlar.
Maşallah dedim.
Daha demedi ama diyor ki ben buradayım ona göre diyor. <laughs> Birsen, bugün maşallahlarına ihtiyacımız olabilir.
Sen? Maşallah demedim. Aha geldi, evet.
Ve Asım Ustamız sizinle. Asım Usta hoş geldin.
Ha ha ha.
Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Alo.
Direkt 15 tane istedi yarışmacım.
Yarışmacımıza başarılar diliyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Asım Usta sen tetikte ol ki.
Sulan zaten. Başlıyor muyuz?
Sen tetikte ol ki.
Ben her an hazır.
Şimdi yarışmacımız Hilal Hanım sence ne yapacak?
Bekle.
Vallahi yemesini çok istiyorum, yiyeceğim inşallah.
One.
Yeriz yeriz.
Değil mi?
Yeriz yeriz, olur olur. <laughs>
One, two, three.
Ne yapıyoruz?
Hazırsak
Bekle. Hazır
Merhaba.
o
mıyız?
40 gündür kimse yemiyor.
zaman 3'ten geriye sayıyorum.
Basayım mı?
Daha sonrasında süreniz başlayacak.
Yok, yok.
Tamam.
3 var.
Tuzu var mı bu arada? Tamam.
Ama istersen atarsın gene.
Yok tamam.
3, 2, 1. Süremiz başladı.
Yavaş yavaş şimdi yani ben
Toplamda 50 dakika olan süreniz başladı. 50 dakikada görmüş olduğunuz cağ kebaplarından 25 tane yiyeceksiniz. Ya tabii daha yeni pişti. 25 tane yiyeceksiniz.
Hmm.
Zengin biri hoş geldin. Yarışmacımız çok iddialı bir yarışmacı.
Aa.
Yayının sonuna kadar kaçırmayın yayını. İnanıyorum ki 50 gündür bulamadığımız şampiyonu bulduk.
İnşallah.
50 gündür kazanan yok. Bence bugün kazanan yarışmacım karşımda oturuyor.
Yavaş yavaş yerim zaten.
Tabağına koyabilirsin daha hızlı soğuması için diğerlerini.
Aç tabağını bunu.
Diyarbakır'dan selam. Teşekkürler. Ya şaşıracaksınız. Hepiniz şaşıracaksınız. Yemeğe gönlü yok diyorlar.
Hayır uykum var, yoldan geldik çünkü.
Anlat, anlat, anlat.
Çok kibar diyorlar. Çok nazik diyorlar.
Evet, ben sana uyu demedim abi.
Ha?
Araba demedim. 2 milyar masraf ettik buraya. Gündüzleri para vermiyor.
Arkadaşlar, Hilal Hanım daha önce çöp şiş yarışmasında 320 tane çöp şiş yemiş bir hanımefendi.
Bak can işte öyle yiyor.
Yani bizim yarışmamızda da 25 tane cağ kebabı ona çerez niyetine gelir diye düşünüyorum.
Yani
Çünkü bizim yarışmamız ona göre daha kolay.
İnşallah. Ben de bekliyorum.
Tadı nasıl, beğendik mi?
10 numara yapmış.
Afiyet olsun Hilal Hanım. Toplam süremiz 50 dakika. Toplam süremiz 50 dakika. 320. Hayır 32 değil, 320 arkadaşlar. O yarışmayı kazandı, sıra bizim yarışmamızda.
bırak ya. Bırak işte ya.
Bir şey olmaz.
Bırak.
Cağ böyle yenir.
Kibarlığa gerek yok. Pıt pıt pıt.
İşte cağ böyle yenir. Bak ilk kez böyle yiyene rastladım diyorlar yarışma sırasında.
Yani yarışmada can ile adam tabağı sıyırır, çatalı alır.
Ya ne utanacağım? Yemek buldum yiyeceksin.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Dayak buldum kaçacak.
Ya. Hadi hadi hadi.
Alacağa benziyor.
İşimiz var.
Kesinlikle kazanacak.
İşimiz var.
Kesinlikle kazanacak.
Daha kaç günlük yol gideceğiz.
Bundan sonrasını 10 olarak pişiriyoruz değil mi?
10.
Tamam.
Daha 10 tane kalıyor zaten.
Ve 15 kalıyor. Ha pardon 10 kalıyor ya.
Yok. 10 kalıyor, 10 kalıyor.
Doğru ya.
10.
Benim hep aklım 30'da kalmış.
Oo.
Son 10 gelecek bundan sonra. Rekorla bitirebilirsiniz bu yarışmayı.
Yok, rekora gerek yok.
Rekorla bitirebilirsiniz.
Öbürleriyle yarışacaksın ya.
Aha.
Tırsmasın kimse.
Korkutmayalım onları. <laughs> Et kaldı. Eda nerede et kaldı?
Al.
Yok. Ha şu dibinde kalmış. Onu söylüyor. Şuradaki şişin.
Alırım onu da.
Alırız alırız. Hilal Hanım gülecek herhalde size Rıdvan Bey demişler.
O alınması.
Evet gülecek.
Ama en son alırım.
Bence de bize gülecek. Öyle gözüküyor.
135. Hadi 3 dakikada 5 tane aferin.
Arkadaşlar şampiyon yayınındayız. Şampiyon yayını bu.
Ben bir gideyim sigara içeyim geleyim mi?
Hayır.
O zaman kadar bitirirsin işte.
Hı hı.
Ya adam sigara içsin ya, geçsin sigara.
3 dakika geride kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hadi.
yiyor şu an.
Tamam.
Bakınız 3 dakikada 6. cağa geçti yarışmacımız Hilal Hanım. Kazanırsa 3700 TL'yi biz vereceğiz. Bir adet çeyrek altın Gürmak Demiryolu'ndan kendisinin olacak. Gülşen'e benzetmişler seni. Şarkıcı Gülşen.
10 numara olmuş. Yok ya neremiz benziyor.
Çok iyi gidiyor. Kesinlikle çok iyi gidiyor. Son zamanlarda yani gerçekten özlediğimiz bir performans. Arkadaşlar yayını paylaşıp destek olabilirsiniz bizlere.
Abi yemek yiyince gece boyu aç bıraktı beni.
<laughs> Yayını paylaşalım TikTok'taki arkadaşlar lütfen yayını paylaşıp ekrana çift tıklayalım. Yayını paylaşalım, ekrana çift tıklayalım. Bir de şu yukarıdaki takip et butonu var. Lütfen ona tıklayalım. Avavent, teşekkürler Avavent.
Bir sen neredesin maşallah unuttun diyorlar. <laughs> Bir sen yayında. Bir sen Instagram'dan takip ediyor şu an. İçeride yedek mide falan mı var? Yok artık diyorlar. Vallahi Müge, izleyip göreceğiz. Nasıl kazanacağını izleyeceğiz. Çünkü kazanacağına çok eminim. Kazanacağına çok eminim. Hazan, Elif, teşekkürler Elif. 1 kilo değil, 2 kiloya yakın eti yiyorsunuz yarışmamızda. Elini kirletmeden oncağı yedi diyorlar. <laughs> Asım Usta sen hazır ol.
Ben hazırım abi.
Pişir hatta.
Hı, süper.
Pişir pişir. 10'u atıyoruz. 10 taneyi de pişirin dedi. 10 taneyi de pişirin dedi. Bakın 15 tane gelmişti. Şu an 2, 4, 6 orada. Yani 9. 10. yiyecek. 15 tane birden pişirmiştik.
Ya bunda ne var Allah aşkına?
<laughs> Görüyorsunuz. Bunda ne var Allah aşkına dedi. İşte yarışmacı farkı budur. Kaç gündür yemek yememiş, aç gelmiş mübarek diyorlar.
Valla gece 2 kilo tavuk yedim de geldim.
Gece 2 kilo tavuk yedim diyor. Şişteki eti alsın diyorlar. Tamam, alacak birazdan. Yarışmaya katılmak için Instagram Çardak Cağ Kebap adresinden bizlere mesaj atıp randevu alıp gelip sizler de burada yarışmacı olabilirsiniz. Arkadaşlar Instagram Çardak Cağ Kebap adresinden mesaj atın, randevu alın. Gelin sizler de burada yarışmacı olun. Ben pazarlık yapmak istiyorum. Eğer ki doğum günüme güzel bir hediye alırsa o lafı demem. <laughs> Bir senden sana gelmiş.
Ne ya?
Eğer bana doğum günümde hediye alırsa maşallah demem diyor.
O mu geliyor öbürü?
10 tane daha pişiriyoruz şu an. Süremiz şu an 6 dakika olmak üzere.
10 tane
6 dakikada şu an 11. cağını yiyor Hilal Hanım. 11. cağ kebabına geçti.
Ya balık yemeye gideceğiz Galatasaray'a.
Ben balık yemem ki.
Akşam gene cağ yemeye gelirsiniz ya.
Öyle yapıyoruz.
Ne güzel yiyor, çiğnemeden yutabiliyor demiş. Maşallah. Gerçekten büyük bir yetenek söyleyeyim.
Hocam incir ağacı dik.
<laughs> Enişte isyan ediyor.
Doyuramıyor, doyuramıyor.
Enişte isyan ediyor. Kazandığımız parayla diyor mutfak masrafı yapacağız diyor. Yanımda şu an kazandığım parayla mutfağa dondurucuya et dolduracağım diyor.
Ben de dolma seviyorum.
Daisy teşekkürler Daisy. Evet, salatasını ve lavaşını da bitirmesi gerekiyor. İçecek de kola tercih etti. Kolasını da bitirmesi gerekiyor. Enişte yanımda. Enişte isyanlarda.
Mahvettim.
Daisy teşekkürler Daisy.
Aylık mutfak masrafıyla şey...
Tua Tua teşekkürler. Nihao ma Tua Tua. Bahattin Sevinç teşekkürler Bahattin.
Var mı?
Bahattin Sevinç teşekkürler Bahattin.